Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 8 Ağustos Pazartesi akşam 9 sularındayız ve gündemi yine bugün değerlendireceğiz. Bugünkü trend analizi yaparak. Evet, bu hafta önemli verilerin açıklandığı bir hafta. Yani çoğu hafta hep önemli geçiyor ama arkadaşlar bu hafta ayrıca önemli olacak. Bunun sebebi ise ekonomik takvimde çarşamba günü arkadaşlar enflasyon verisi ABD tarafından açıklanacak. O yüzden önemli. Yine salı günü de burada bazı önemli veriler bulunuyor ama esas olarak çarşamba ve perşembe günü arkadaşlar burada önemli olacak. Çünkü işsizlik verisi de perşembe günü açıklanacak. Cuma günü de yine irili ufaklı veriler var ama esas olarak burada çarşamba perşembe gününü takip etmek gerekiyor. Özellikle çarşamba günü sert hareketler bekleniyor diyebilirim. Şimdi teknik olarak duruma geçtiğimizde ise altın ons grafiğinden başlarsak arkadaşlar, altın ons grafiğini açtığımızda burada son zamanda başlayan 1710'lardan başlayan yükseliş trendi halen devam ediyor diyebilirim. Ve bu grafikte de ben bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Burada cuma günü arkadaşlar bir sert bir satış gelse de 1795'lere kadar gidip tekrar aşağı gelsek de halen şu mor çizginin üzerinde kalmayı başardık ve yükseliş trendi halen devam ediyor. Burada bir daralma var. Ayın 10'u 11'i arkadaşlar bakın burada artık 1790-95'lerin ya da 1790'ların üzerinde kalmamız gereken bölgenin olduğunu bizlere gösteriyor ve sıkışma burada meydana gelecek. Daha önce de bakın şurada bir sıkışma meydana gelmişti ve sonrasında sert bir patlama meydana gelerek yukarı doğru gitmiştik. Şimdi de yine aynı şey olacak. Burada da yine bir sıkışma olacak. Buradan ya yukarı doğru ya da aşağı doğru sert bir hareket meydana gelecektir. Üst tarafta arkadaşlar 1830'lar, alt tarafta ise 1745'ler sert patlamanın sonucunda görülecek seviyelerden ilk nokta olarak gözlemliyorum ve ben burada 1778 üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin devam ettiğini düşünüyorum. Sizlere bu şekilde açıklayayım. Ons altın grafiğinde halen yukarı trend devam ediyor. Dolayısıyla analiz sistemimizde bir bozulma yok. Gram altın tarafına geçtiğimizde ise arkadaşlar gram altın tarafında da daha önce mavi bölgeden kar satışı gelebilir demiştik, gelmişti. Tekrardan toparlamıştı ve bu 1030'larda arkadaşlar yine ikinci satış bölgesi olan 1030-35 bölgesinden kar satışları geldi. Bunlar da normal ve halen yükseliş trendi devam ediyor mu? Evet, ediyor. 1025'ler üzerinde kaldıkça da arkadaşlar yeni rakamımız bu. Kabaca bugün yarın bu seviyenin üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam edecektir diye düşünüyorum. Peki burada altın sinyal tablomuzu bir arkadaşlar değerlendirelim. Ons altında 1710'dan beri yükseliş trendi devam ediyor. Bir sıkıntı yok. Gram altında da arkadaşlar pardon Gram altın sinyal tablosunda da arkadaşlar en son 961'den beri yükseliş trendi devam ediyor. 70 TL'lik bir yükseliş oldu. Neredeyse %8 civarında bir yükseliş oldu diyebilirim. Şimdi gümüş tarafına geldiğimizde ise arkadaşlar gümüş tarafında biraz durum karışık. Benim analiz sistemime göre değerlendirdiğimde 19.96 son rakam olarak burada kalmış diye size söyleyebilirim. 19.96 altında kapattık arkadaşlar Cuma günü ve sonrasında 19.55'lere kadar da geldik. Dolayısıyla ben kendi analiz sistemimde değerlendirdiğimde ben burada 19.96'dan bir düşüş trendi başladığını ben burada ifade etmem gerekiyor. Cuma günü analiz yapmasak da ben bunu analiz sistemime ben bağlayayım. Her şekilde dürüst bir şekilde burada söylemem gerekiyor. 19.96'dan bir düşüş trendi oluştu Cuma günü arkadaşlar. Ve bugüne geldiğimizde tekrardan 19.96 benim için yine bugün kritik rakamdı ve 19.96'nın üzerine çıkarak ayrıca buradaki 20.3'ün üzerine de çıkmasıyla beraber burada siz de arkadaşlar belki gözünüzde canlanmıştır. Burada bir flamanın yukarı kırılışını gözlemliyoruz. Dolayısıyla bu hareket güçlü arkadaşlar ve burada yükseliş trendi yeniden başlamış diye aktarabiliriz. Dolayısıyla biz analiz sistemimize bağlı kalacağız. Ons gümüş sinyal tablosunda en son 18.62'den bir yükseliş trendi başlamıştı. 20.52'ye gitmiştik ve Cuma günü arkadaşlar ben burada dürüstlükle tabii ki 19.96'dan düşüşe geçtiğini, bugün ise arkadaşlar tekrardan analiz sistemimiz yükselişe aynı noktadan girdiğini bize söylüyor. Biz burada arkadaşlar teknik analiz disiplin içerisinde bu kaçınmaları yapmamız gerekiyor. Makaslar konusunda bir şey diyemem. Al-sat makasları konusunda ama ben burada 19.96'dan çıkıp daha altlardan 19.50, 19.75 bakın bu desteklerin de alt bölgelerinden alıp yukarı doğru hedefleyebilirim ve bu durumda tekrar 19.96'nın üzerine çıkmasıyla beraber özellikle şuradaki flamanın kırılmasıyla beraber 20.3'lerin kırılmasıyla beraber 20.3 üzerinde kaldıkça burada sert yükseliş beklenir ve arkadaşlar daha önceki tepenin de üzerindeyiz. Şu an 20.7'lere gelmiş vaziyetteyiz. Dolayısıyla burada yükseliş trendi güçlü bir şekilde devam ediyor. Bugün başlayan hareket eğer kapanışa doğru bir sürpriz olmazsa 20.3 üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin ben burada devam edeceğini düşünüyorum diyebilirim. Şimdi tekrardan analiz sayfamıza döndük. Analiz sayfamızda da arkadaşlar burada da şuradaki kanalın yüksekliğini sanırım daha önce ölçmüştük. Bu kanalın yüksekliği kadar yukarı gitme potansiyelimiz oluşabilir demiştik ileride. Ve burada da 22 dolarlar orta vadede gelebilir diye ifade etmiştik. Bu potansiyel mevcut arkadaşlar diyebilirim. Şuradaki flamayı yukarı kırmamızla beraber bu daha da güçlendi diyebiliriz. Ve burada artık yeni rakamımız 20.3 rakamı diyebiliriz. Ve 20.3 üzerinde kaldıkça burada yükseliş trendi devam eder diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Hatta 20.28 bile dememiz daha hassas olacaktır. Gram gümüşe geçtiğimizde ise arkadaşlar gram gümüşte de benzer bir durum oluştu. Ben burada 11.50'nin altında bir kapanış olursa analiz sistemde düşüş trendi olarak algılayacaktım. Aynı şekilde Cuma günü 11.52'lerin altında kapanış oldu ve 11.30'lara kadar geldik arkadaşlar. Dolayısıyla ben burada yine analiz sistemin arkadaşlar gereklerini yaparak buradaki sistemde tekrardan trend içine girdiğimizi arkadaşlar yine kritik seviye olan 11.50 seviyesinin 51 seviyesinin üzerine tekrar bugün çıkmamızla beraber arkadaşlar burada trendin yeniden başladığını, daha da önemlisi bu üstten gelen pembe direncin aşılmasıyla beraber artı arkadaşlar burası mavi kar satışı olan bölgenin de üzerine çıktık. Dolayısıyla 11.98 12 TL'ler arkadaşlar orta vadede görülebilecek seviye olduğunu daha önce de ifade etmiştim ve şu an biz o seviyeye geldik. Şimdi biz analiz sistemimizde gram gümüşte sinyal tablomuzu arkadaşlar burada işlememiz gerekiyor. En son sinyal 10.58'den başlamıştı ve arkadaşlar burada 11.85'e kadar gitmiştik ve burada 11.51 seviyesinden arkadaşlar düşüş trendine girdiğini Cuma günü ifade etmem gerekiyor ve bugün de tekrardan yükseliş trendine girdiğini 11.50'den arkadaşlar tekrar yükseliş trendine girdiğinde ifade etmem gerekmekte diye ben düşünüyorum. Şimdi tekrardan analiz sistemimize dönersek burada arkadaşlar size söyleyeceğim şey şu: 11.65 seviyesi artık bizim için stop loss seviyelerinden bir tanesi. Sadece buna bakarak tabii ki düşüş veya yükseliş trendinin başlayıp biteceğine karar veremeyebiliriz ama bence bu rakam takip edilmeli bugün ve yarın. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Sonrasında 12 TL'yi zaten söylemiştik. Çok yakın bir seviye olarak direnç çalışıyor. Sonrasında arkadaşlar 12.25 ve daha üst rakamları daha sonra söyleyelim isterseniz. Şu an için 11.65, 11.50 ve 11.40 seviyesi 41 seviyesi arkadaşlar destek olarak çalışacaktır. Üst tarafta da arkadaşlar dediğim gibi 12, 12.15, 12.25 seviyeleri direnç olarak bulunmakta diye aktaralım. Peki şimdi dolar TL tarafına geçelim. Dolar TL tarafına geçtiğimizde ise arkadaşlar burada halen yükseliş trendinin devam ettiğini gözlemliyoruz ve 17.94 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi dolar TL'de devam edecektir. Buradaki arkadaşlar bu formasyon hiç normal değil. Müdahale ile dolar TL'nin tutulduğunu gözlemliyoruz. Şimdi şöyle bir sorun var arkadaşlar. Bugün aşağı doğru gelen bir hareket oluşacak gibi oluyor ama yine sonrasında akşamları tekrardan yukarı gidiyor. Şu mum türü birazcık daha aşağı doğru baskının arttığını bize gösteriyor. Gücün arttığını gösteriyor. Bakın burada birden aşağı doğru iniş meydana gelmişti BDDK kararında. Şimdi burada da arkadaşlar bakın bir yataylaşma var ama bu demek değildir ki düşüş trendi başlayacak. Sadece dikkatli olmak gerekiyor. Eğer bir düşüş başlarsa nereye gidebiliriz diye arkadaşlar sorarsanız bence 17.50'ler civarına kadar bir iniş olabilir ama onun altında çok bir hareket beklemeyebilirim. Yani 17.55'ler arkadaşlar alt tarafta, üst tarafta ise daha önce de söylediğim 10 Ağustos tarihine kadar arkadaşlar o tarihlerde bizim gördüğünüz gibi 10 Ağustos, bakın tesadüf değil. Ben bunu teknik olarak kaç gün öncesinden takvime hiç bakmadan gözlemlemiştim. 10-11 Ağustos arkadaşlar çok önemli değil bir gün. Tolerans verilebilir. Bu tarihler arasında eğer dolar TL arkadaşlar 17.92'lerin 93'lerin altına gelmezse sıkıntı vardır. Burada 18.35 ve 18.25'lere doğru bir hareket yapacaktır. Buralar direnç noktasıdır. 18.05 yine bir ara dirençtir. Alt tarafta arkadaşlar 17.80 ve sonrasında 17.70 ve 17.55'ler 60'lar bulunmakta diye sizlere söyleyebilirim. Yükseliş trendi burada da devam ediyor diyebilirim. Borsaya geçtiğimizde ise arkadaşlar borsada da yükseliş trendimiz devam ediyor. Burada alttaki açık pembe renk mi diyelim arkadaşlar. Çok önemli değil rengin ne olduğu. Buradaki destek çizgisini yukarıda uzattığımızda oldukça bu trend çizgisinden uzaklaştığımızı görüyoruz. Şuradaki trend çizgisini attığımızda da bakın burada arkadan gelen trend çizgisi ve büyük kanalda oluşturduğumuzda bakın büyük kanalın 2780'lerin üzerinde kapattık. Şimdi şurada da trend desteği var 2780'ler. İlk etapta yarın için 2780'lerin üzerinde kalmak olacak. Eğer orası kırılırsa arkadaşlar çok sert bir düşüş beklerim. 2690'lara 2700'lere doğru. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ve sonrasında da arkadaşlar burada bir hedef noktası olan 2700 arkadaşlar 20'ler 2730'lar arasında bir bölge gözleniyor. O bölgeyi de arkadaşlar yine Fibo noktalarıyla oluşturduğumuzda karşımıza çıkan seviye 2820'ler civarında bir bölge. Bu bölgede dikkat ederseniz yarın hemen hemen o tepe noktasına doğru yaklaşıyoruz. Dolayısıyla burada dikkatli olmamız gereken bölge, yani şöyle yapalım. Burası. Buraya çok dikkat etmek gerekiyor. Yarın 9'u, ondan sonra 10'u. Yani dolayısıyla 2830'larda bir direnç var arkadaşlar. O direnci aşamazsak burada sert bir şekilde 2680-2700'lere doğru bir düşüş beklemek gerekiyor. Şu an için yükseliş trendi devam ediyor ve 2750 seviyesinde arkadaşlar size veriyorum. Burada bu yanda dursun. Direnç olarak da 2825 diyelim. Burayı da arkadaşlar direnç olarak koydum. Buraya gelince dikkat etmek gerekiyor. Buralarda kalıcı olamazsak sert bir düşüş bekleyerek 2750-2700 arasında bir düşüş bekleyebiliriz. Bugün için 2750 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder diye düşünüyorum. Peki Bitcoin'e geldik. Bitcoin'de arkadaşlar şu noktaya hedef göstermiştik ve bu noktaya geldikten sonra bizim için önemli olan 22.900 civarında bir bölge vardı yanlış hatırlamıyorsam. O bölgenin üzerine çıkmamızla beraber bakın ayrıca şuradaki trend direncini de koyduğumuzda 23.000'ler civarındaki bölge, hatta belki de böyle böyle de çizilebilir. Evet, böyle çizdiğimizde de yine 22.900'ler karşımıza çıkıyor. Buranın kırılmasıyla beraber üst sarı dirence gideceğimizi ifade etmiştim. Orada da 23.800'ler bizim için dirençti. Şu an onun da üzerindeyiz. Ama burada arkadaşlar dikkat ederseniz bu sarı kanalın uzantısı olan bölge tam 23.900'lerden geçiyor. Şu an tam o bölgedeyiz. Eğer bu bölgenin üzerine çıkarsak arkadaşlar Bitcoin'de potansiyel olarak arkadaşlar şu yükseklik kadar daha önce de çizdiğimiz bakın burada 28.000'lere doğru bir hareket başlayabilir diye daha önce de konuşmuştuk. Bu hareket başlayabilir arkadaşlar. Bu hareket yine bence hem altında hem gümüşte hem dolar TL'de arkadaşlar bütün hareket bu dönüyor dolaşıyor 10 Ağustos 11 Ağustos tarihinde kilitleniyor. Dolayısıyla bu hareket fake olabilir arkadaşlar veya daha yukarı gidecek bir hareketin başlangıcı olabilir. O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Bitcoin'de arkadaşlar yükseliş trendi var. Özetle 23.600 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Hedef burada öncelikle 24.700, sonrasında da arkadaşlar 26.000 ve daha da üst rakamlar 28.000'ler olarak gözlenebilir. Yükseliş trendi Bitcoin'de devam ediyor. Brent petrole geçiyoruz arkadaşlar. Brent petrole geçtiğimizde ise son olarak Burada arkadaşlar iki tane çizgimiz kaybolmuş, alt çizgimiz ama geldi arkadaşlar. Bazen investing yapıyor böyle şeyler. İki tane destek noktamızın olduğunu ifade etmiştik. Birincisi 93 dolar, ikincisi ise 88 dolar. Bu ikisinden birinden ben bir tepki bekliyorum diye ifade etmiştim. Şu an 93 dolarda dikkat ettiyseniz şöyle bir ikili dip çalışması var gibi ama henüz yükseliş trendine başlamadığı için arkadaşlar şurada da bir gap var. Onu da gösterelim. Ben burada buradan döndü diyemem. Halen düşüş trendi devam ediyor. 96.7, 97 dolar altında kaldıkça burada düşüş trendi devam eder. Çok acele etmemek gerekiyor. Halen 88-89 potansiyeli devam ediyor. Burada arkadan gelen arkadaşlar destek çizgimizdi. Belki bu biraz kaymış olabilir. Onu birazcık daha düzeltelim. Neyse, çok da önemli değil arkadaşlar. Baktığımızda burada kabaca 88'ler burada yine şu pembe kanalın hedefi olarak karşımıza çıkıyor. Yine burada tarih olarak baktığımızda da belki 20-25 Ağustos'a kadar diyebiliriz. Burada koşul 93 dolarlar. 93 dolarların üzerinde miyiz? Bakın 3 kere iğne atmışız. Üzerinde kalmışız. Yükseliş trendi başlayacak mı, başlamayacak mı? Bu da 97 doların üzerinde kalmamıza bağlı diyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde özetleyeyim. Brent petrolde kısacası dönme çabaları var ama henüz yükseliş trendi başlamış değil diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.